Benim Cevher'le ne işim olur? Kızımın mezarının başında öldüreceğim.
Hainin adı Zülfikar olur mu Yezid? Biz ölürüz de ihanet etmeyiz.
Cevher'e ne yaptınız?
Ben ayrılmak istiyorum. Sen de gönlünü kiminle eğlendirmek istiyorsan onunla eğlendir.
Karayı emrine al ve sahaya sür.
Zaza yaşadıkça bu işin peşini bırakmayacak.
Sen çocukların başından ayrılma yenge. Gerisine karışma.
Bebek nasıl?
Şükürler olsun ki iyi.
Zaza'yı mı öldürdün?
Daha değil.
Oğlunuzun çok sayıda düşman olduğunu biliyorum. Eli'ye bir zarar gelmesin.
Hasta iyileşsin diye horoz kesilerdi eskiden.
Ağam dayanacak halimiz yok.
Kesin ateşi!
Ne yapıyorsun sen?
Aa, İran'dan alıyorsunuz silahı, Lübnan'a satıyorsunuz. İsrail yedirir mi bunu size?
İsrail Yezidi'nin her dediği olacak mı bu dünyada? O zaman niye yaşıyoruz?
Zaza'nın işleri mi bunlar?
Demek ki senden ötürü bizi kumpasa getireceklermiş.
Ben bu çocuğu çok sevdim. Tıpkı sizin Polat'ı sevdiğiniz gibi.
Kara ile ilgili ne biliyorsun?
Sevdiğim bir renk. Her ne kadar aklar azalınca karalar artsa da.
Git! Başın gövdenin üzerindeyken git! Zaza! Kendine gel, dilini koparttırma bana. Dilimi!
Bilmeni isterim ki sen benim gelinim değilsin. Benim gözümde oğlumun karısı da değilsin.
Çocuğun var mı?
Var.
Nerede?
Sensin.